Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle A'dan Z'ye Komutan serisinde Attila'yı konuk ediyoruz. Attila'nın becerilerinden, yetenek ağacından ve ekipman konusunda son dönemde yapılan çalışmalardan bahsediyor olacağız. Son dönemde ne gibi bir çalışma yürütüldü? Hemen ondan da ufak bahsedeyim, sonrasında videoya geçelim. Dostlar, son dönemde Wick Gaming YouTube kanalından, bu OV'deki Wick Gaming diye bir oyuncu var. Onun bizim 429'dan DJ Voldemort ve Governatör, bir de Wick Gaming'in başka bir arkadaşıyla birlikte yürüttüğü bir çalışma var. Ekipmanlar konusunda belirli bir algoritma geliştirdiler ve bunu Excel üzerinden hazırladılar ve sundular vesaire. Bu videonun açıklama kısmına ve yorumlar kısmına da o videoyu ekleyeceğim. Onun üzerinden değerlendirmeler de yapacağım bu videonun içerisinde. Ekipman olarak neler öneriyorlar, ne oluyor, ne bitiyor. Bunların hepsini sizlerle paylaşıyor olacağım. Videoya geçmeden önce eğer içeriklerimi beğeniyorsanız bir beğeni bırakıp kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi becerileriyle başlayalım. Burada becerilerinde algılamamız gereken net bir şey var dostlar. Burada direkt becerilerini tıkır tıkır okuyup geçmeyeceğim. Mekaniğinden de bahsedeceğim. Normal saldırı ifadesi bizim dilimizde böyle hani saldırıyı normal saldırı olarak kullandığınızda aslında bir şey fark ediyormuş gibi gelmiyor. Ama buradaki normal saldırı denilen şey sizin hedef aldığınız ve vuruyor olduğunuz düşmanın üzerinden çıkan beyaz sayısal değer neyse onu kastediyor ve o beyaz sayısal değerin içerisinde aslında hem karşı saldırınız hem de o rakibe yapıyor olduğunuz saldırınız var. Yani normal saldırı ifadesi aslında hem saldırı hem de karşı saldırıyı kapsıyor ve burada gördüğünüz normal saldırının içerisinde siz o beyaz hasarınızı %30 buffladığınız gibi hem de o beyaz hasarınızın %50'si de karşı saldırı hasarınıza ait olduğu için onu da bir %30 karşı saldırı hasarını arttırdığı için bufflıyorsunuz 4 saniye boyunca. 1000 öfke gereksinimiyle bu özelliği kazanıyorsunuz ilk becerinizden. Ardından normal saldırılarınız %50 ihtimalle hedefin eğer size saldırı yapıyorsa saldırısını 2 saniye boyunca %50 düşürüyor ve 2 saniyede bir tetikleniyor. Bu öfke gereksinime bağlı bir özellik değil yani. Ama şunu unutmayın, yani sizin normal saldırılarınız vuruyor olduğunuz hedefin saldırısını size saldırı kısmını %50 düşürüyor. Yani normal saldırısını kırmıyor. Eğer hedef size vurmuyorsa, size karşı saldırıyla cevap veriyorsa herhangi bir hasarını kısma gibi bir şey uygulamıyorsunuz. Ama kafa kafaya girdiğiniz bir hedefle bu özelliğinizi tetiklerseniz o beyaz hasarın %50'lik diliminin %50'sini, aslında %25'ini kırmış oluyorsunuz 2 saniyeliğine ve 2 saniyede bir tetiklenebilecek şekilde. İlk becerisi birazcık karmaşık oldu ama bütün mekaniği bu şekildeydi. Onu da anlatmış olalım. Şimdi ikinci becerisinden bahsedelim. Bu beceri tamamen rallilerde çalışıyor. Hedef fark etmez. Bayrak, şehir vesaire. Burada bize %5 hasar bonusu veriyor. Hasar bonusu dediğimiz şey az önce anlattığımız normal saldırı dediğimiz, yani karşı saldırı ve saldırılarımızı aynı zamanda beceri hasarı gibi, işte doğrudan hasar faktörü gibi her şeyi kapsayan bir şey aslında hasar bonusu. %5 artış gösteriyor. Attila Takeda ikilisinde ekstradan bir, hani normal saldırı dışında ekstradan bir hasar olmadığı için aslında sadece ikisini beslemiş oluyor ama beceri komutanlarıyla Attila kullanılabiliyor olsaydı bu yetenek rallilerde aslında çok çok daha iş yapacak bir hale gelecekti. Ama Attila'nın 3. becerisinde beceri hasarını düşürmeye yönelik bir aksiyon olduğu için rallilerde bu %5 aldığınız buff'ı öbür taraftan zaten beceri hasarından yaşadığınız kayıpla çok fazlasını vermiş oluyorsunuz. Asıl burada faydalandığınız şey o beyaz hasarınızın %5 bufflanıyor olması. %10 ihtimalle düşman garnizonunun 3 saniyeliğine savunmasını kırıyor olmanız da rakibin tamamen savunma sağlık statının birbirini beslemesiyle oluşan o tanklığının hani büyük bir kısmını elinden alıyorsunuz. Aslında savunma statını kırıyor olsanız da o rakibin sağlık statını da çalıştırabilmek için savunmaya olan ihtiyacını da göz önünde bulundurursanız savunmayı elinden aldığında sağlığa ne kadar sahip olursa olsun o kadar verimli geçmiyor onun için. Aslında savunmayı kırmak bir tık daha fark yaratıyor burada. Gelelim 3. becerisine. Az önce bahsettiğimiz şey burada gerçekleşiyor. Aldığınız beceri hasarını %15 düşürüyor Attila ama verdiğiniz beceri hasarını da %30 azaltıyor. Bu nedenle siz bu komutanı beceri hasarlı komutanlarıyla kullanamıyorsunuz. Bazı insanlar mesela Attila'yı önce fullleyip işte Takeda'yı yapmadan Cao ile kullanmaya çalışıyor. Mesela Cao'nun beceri hasarından tümden kayıp yaşıyorsunuz ve Cao tanklığı olmayan bir komutan olduğu için de ortaya tamamen yemelik bir ekmek bırakıyorsunuz. İnsanlar da istediği gibi bölüyor ve yiyor. Öyle bir durum gerçekleşiyor. Bunu da unutmayın. O yüzden Takeda bir tık daha önce halledilmesi gereken bir komutandır. Bunu da söylemiş olalım. Aynı zamanda süvari birimlerinin intikal hızını %15 ve saldırılarını da %40 arttırıyor. Bu direkt süvariyi kasteden bir şey olduğu için, yani bu komutanın önderlik ettiği kıtalar olmadığı için de süvari kullanmak zorunda olduğunuzu sağlayan bir beceri haline geliyor. Buradaki %40 saldırı statının yüksekliğiyle bir de üstüne Takeda'dan gelen savunma statıyla vesaireyle çok komplike bir hale geliyor. Yani komple bir komutan haline geliyor. Futbolda komple forvet vardır ya, her şeyi yapar. Tam olarak Attila Takeda bir araya geldiğinde gerçekten her şeyi yapan bir hale geliyor dostlar. Dördüncü beceriye geldiğimizde ise bu Attila'nın en bozuk becerisiydi ve bunu dengelemeye soktular ve düzenlediler. Şimdi dostlar, sizin sadece süvarileriniz varken kıtanızda normal saldırılarınız rakibe 2 tur boyunca %25 ihtimalle ya %50 hasar veriyorsunuz ya da %25 ihtimalle %100 hasar veriyorsunuz. Bu eskiden şöyleydi. %50 ihtimalle bu hasar faktörlerini tetikleyebiliyordunuz ve buradaki hasarlar da daha yüksekti. Mesela bu %75'ti diye hatırlıyorum. Bu da %125 ya da %150 gibi bir şeydi. Bayağı bozuktu. Yani elinize aldığınızı gerçekten parçalıyordunuz. Öyle bir noktadaydı. Attila'yı o yüzden dengelediler. Şu hali bile gerçekten çok güçlü ve alanda gerçekten kan kusturuyor insanlara. Bunu da unutmayalım. Şimdi ustalık becerisine geldiğimizde şöyle bir şey kazanıyor Attila. Elsit gibi, Herman gibi, Guan Yu gibi alanda rakiplerin becerilerini işte geç atmasını sağlayan, rakiplerin becerilerini kapatan, anlık susturma etkilerine sahip olan komutanlardan kesinlikle etkilenmiyorsunuz. Yani asıl etkisi susturmadan gelen ve alanda farkı susturmayla yapan Guan Yu gibi bir komutanın sizi susturamaması durumunda en fazla beceri hasarıyla bir şeyler yapmaya çalışması oluyor. Ve sizin karşı saldırı hasarınız çok yüksek olduğu için gayet pozitif işler yapabiliyorsunuz alanda sıkıntı yaşamadan. Bir de şöyle bir durum var. Savaşlar çok kalabalık savaşlar. Yani bir şekilde insanlar kıta kontrollerini kaybediyorlar ve sizin birliğinizin ordularının içerisine dalıveriyorlar. Adam o anda oyundan düşebiliyor, cihazı kasabiliyor, doğrulama gelebiliyor vesaire vesaire. Öyle bir orduyu Attila yakaladığı zaman, vurmaya başladığı zaman o doğrulama yapılana kadar, o oyun açılana kadar o kıta zaten eriyor biliyorsunuz ki. Attila'nın burada öyle bir özelliği var ki size o işte kili kastıran şey bu aslında. %50'nin altına düşmüş bir düşmana yapılan normal saldırılar %20 fazla hasar verir. Bakın hasar verir diyor. Yani normal saldırı, saldırı vesaire falan demiyor. Direkt bütünü sizin vuruyor olduğunuz her şeyi %20 arttırıyor. Ki şunu unutmayın. %50 canın altına düşmüş bir kıta zaten ağır yaralı vermeye asıl orada başlıyor. Yani bir vs attığınızda X, Z fark etmez herhangi bir komutanla iki komutanı birbirine çarpıştırıyorsunuz. Canı %50'ye düştüğünde çektiğinizde bir bakıyorsunuz rapora. İşte 10'ar K kill kasılmış. Ama canı bitene kadar savaştırdığınızda bakıyorsunuz 50'şer K kill kasılmış. Neredeyse 5 katı fark var ortada. Asıl kill %50'nin altına düşüldüğünde kasılıyor ve düşünün ki %50'nin altına düşüldüğünde siz %20 daha fazla hasar vermeye başlıyorsunuz ve kill kasma oranınızda büyük bir artış oluyor. Rakibi gerçekten hırpalıyorsunuz. Uzun süre hastane masrafıyla alanda savaşmak konusunda onu zorluyor oluyorsunuz. Attila hani birliklerin, krallıkların, KVK'larda çok ihtiyaç duyduğu ve rakibi yıpratma konusunda en başarılı olan komutanlardan olması nedeniyle bu ustalık becerisiyle birlikte çok çok kıymetli bir komutan. Şimdi hatalı bir pozisyona girdiğinizde bu komutanı o pozisyondan çıkarmak için ustalık becerisinde bir detay daha var. Savaştan ayrıldıktan sonra 3 saniye boyunca %50 intikal hızı kazanıyorsunuz. Ve bu da sizin alandan çok hızlı uzaklaşmanızı sağlayabiliyor.
Mesela kontrolünü kaybettiğiniz kıtanın bir şekilde çekemediniz vesaire ama bir noktada kontrolü yakaladınız ve o komutanı geri çekmeye başladınız. Dümdüz çekerseniz bu komutan %50 intikal hızı buff'ını alamıyor. Çünkü onların sizi kovalamayı bırakması lazım ki rapor düşsün, savaş sona erdiği anlamına gelsin ve bu özellik tetiklensin ve siz hızlı bir şekilde çıkın. Bunu yapabilmek için de herhangi bir şekilde etrafta bulunan bir kaynak noktası varsa ona gir çık yaptığınızda intikal hızınız %50 artacak. 3 saniye içerisinde siz toz olacaksınız. Size yetişemeyecekler kolay kolay. Hani bunu dezavantaj olarak ne olabilir? Sizi kovalayan bir Attila vardır. O noktada belki sıkıntı yaşarsınız. Onun dışında her türlü kaçarsınız. Çünkü sizi kovalayan Attila ise aynı buff'ı o da alacak. Sizi kovalamaya devam edebilecek. Bir de Attila'nın hani hangi komutanlardan negatif rapor alabileceğinden bahsedelim. Alex gördüğünüz zaman Alex size vuruyorsa, siz Alex'e vuruyorsanız siz hani şunu unutmayın. Alex size karşı üstün rapor alabilen bir komutan. Ben Alex YSG kullanarak bütün Attila Takeda'lara karşı hani teknolojisi benden iyiyse denk rapor aldım. Teknolojisi benden kötüyse her zaman kârda kapattım. Benle aynıysa da yine kârda kapattım. Bunu unutmayın. Yani Alex'e karşı bir şekilde çok fazla Alex'ten odak alıyorsanız, 3-5 tane Alex size vurmaya başladıysa falan dikkatli olun, geri çekilmeye çalışın. Bu önemli bir veridir. Gelelim yetenek ağacına. Şimdi dostlar, yetenek ağacı konusunda açık alanda da olsa, rally'de de olsa Attila Takeda ikilisi çok fazla şans faktörüne bağlı. Hani bu ikiliye ekipman konusunda yapacağınız testlerde de doğru sonuca ulaşmak için hani 1 vs ile 2 vs ile yetenek ağacı için de bu geçerli. Bu durumun en iyi halini bulamazsınız. Yani bir raporda şans faktörü çok iyi tetiklenir ama işine yaramayan bir ekipman vermişsinizdir. O ekipmanla ilgili olan bir şey gerçekleşmez orada. Şans faktörüyle becerilerinden gelen şeyler iyi tetiklendiği için güzel bir sonuç alırsınız. Bu yüzden Attila Takeda ikilisi için en iyi seçenekleri bulmak zaman alır. Biz de 429 Krallığı'nda bu iki komutanı beraber bir şekilde gerek rallide gerek açık alanda çok uzun zamandır kullandığımız için en iyi olduğunu düşündüğümüz yetenek ağaçlarını artık net bir şekilde ortaya koymuş durumdayız ve bizim Attila Takeda'larımız bu şekilde kullanılıyor. Yani Attila ağacımız bu şekilde. Rallilerde biz bu ağacı tercih ediyoruz. Burası belki parlıyordur. Yani videoda algılayamıyorsunuzdur diye göstereyim. Burası 2. Onun dışındaki kısımların hepsi full bir şekilde gidilmiş durumda. Onu söylemiş olayım. Rally ağacı bu şekilde ve uzun zamandır test ettiğimiz için bizim en çok memnun kaldığımız, hani her türlü şans faktöründe yüzümüzü güldürecek sonuçlarla karşılaştığımız seçenek bu. Tabii ki yetenek ağacı öznel bir şeydir. Siz zaman içerisinde başka seçenekler çıkarmaya çalışıp başka şeyleri deneyebilirsiniz. Bu size kalmış. Bizim tecrübelerimizin sonucunda ulaştığımızın en iyi seçeneğin bu olduğunu düşündüğümüz ve ortak bir şekilde karar verdiğimiz ağaç bu şekilde.
Açık alan savaşları için de yine biz bu ağacı tercih ediyoruz. Açık alan savaşlarında uzun zamandır yaptığımız testler sonucunda bu ağacı tercih etmiş bulunmaktayız. Bu şekilde kullanıyoruz. Burada değişiklik yapabilir misiniz? Neyi değiştirirsiniz? Yani belki şuradaki 3 süvari saldırısını buradan kaldırıp da şuradaki verilen karşı saldırı hasarını arttırmaya gidebilirsiniz. Hani o da sizin tercihiniz. Yani çok fazla odak alacağınız, kontrolü kaybedeceğiniz bir aksiyon içerisindeyseniz belki buradan hani çok daha fazla swarm yediğiniz için iyi bir sonuç yakalama ihtimaliniz olur. Ama kontrol sizdeyse buradan alacağınız saldırı buff'ı bir tık daha işinize yarayabilir. Bu durumsaldır ama bu 3 puan dışında çok da değiştirebileceğiniz bir şey yok. Hatta keşke birkaç puan daha verse oyun. Daha fazla şey alsak. Bu yetenek ağacında alınabilecek bir sürü şey var aslına bakarsanız. Ama açık alan için size önereceğim yetenek ağacı budur. Gelelim ekipman konusuna. Şimdi ekipman konusunda bizim krallıktan Voldemort'la Gover, Wick Gaming YouTube kanalındaki Wick'le ve Wick'in bir arkadaşıyla birlikte 4 kişi bir çalışma yürütüyorlar. Bir Excel algoritması geliştiriyorlar ki zaten bizimkiler nerd tipler, böyle yazılım matematik işleriyle fazla ilgilenen tipler, hesaplamayı seven tipler. Bu yüzden bu yaptıkları çalışma sonucunda bir Excel dosyası oluşturuluyor ve hani komutanına ve o birimine göre en uygun setleri size oluşturabileceğiniz koşullarınızda seçtiğiniz bir Excel dosyası var. Buradan işte seçenekleri işaretliyorsunuz ve en optimize şekli çıkartıyor sizin için. Hani aslında ilk ana fikir buradaki şeydi. Hani en iyi set efsanevi set midir ve set halindeki bütün parçaları yaptığımızda elde ettiğimiz statla en iyi sonucu alanda alır mıyız sorusundan yola çıkan bir çalışmaydı. Hani bizimkiler zaten bunun üzerinde çalışıyorlardı. Bir de üstüne Vic'le buluşmaları, bu OV'den OV oyuncusu, bu Osiris Ligi'nin şampiyonu OV var ya, onun oyuncusu bir şekilde buluşmuşlar ve yaptıkları bir çalışma var. Videoları da var. Açıklama kısmına koyacağım. Neyse, sonuç olarak bir set algoritması yaratılmış durumda. Attila için de en uygun seçeneği burada hani onların yaptığı çalışmanın sonucunda sizlerle paylaşıyor olacağım. Nedir bu? Şimdi başlıkta Cengiz Han başlığı kullanıyorlar. Sezon sikkesi dediğimiz o sarı sikkeler var ya, fetih sezonuyla beraber elde edebileceğiniz hale geliyor. Onlar karşılığında, iki sikke karşılığında alabiliyorsunuz o sarı sikkelerle Cengiz Han başlığını. 15 süvari savunması veriyor. Özelliksiz hali. Hani o ekipman parçası miktarına çıkmayacağım, %4 daha az olsun derseniz Cehennem Çölü başlığını yapabilirsiniz. O aşırı bir sıkıntı değil. Onu söylemiş olayım. Ama onların en optimum seçenek olarak sunduğu Cengiz Han başlığı. Göğüslükte Cehennem Çölü göğüslüğünü öneriyorlar. 12 sağlık veriyor. Saldırı kullanmıyorlar. Onu da söylemiş olalım. Eldivende Navar'ın eldiveni var. 8 sağlık veriyordu diye hatırlıyorum. 7.5 da olabilir ama 8 diye hatırlıyorum. Navar eldiveni var. Efsanevi eldiven. Bacaklıkta şafak külü var.
Ayakkabıda yine Cehennem Çölü botu var. Silah da aynı silah bu arada. Yani kritikli Aziz'in kalbini kullanıyorlar. En optimize hali, en iyi sonuç veren hali bu olduğunu söylüyorlar ve işte bununla ilgili çalışmalar da mevcut. Bayağıdır da çalışıyorlardı bu konu üzerine. Bu konuyla ilgili bir değerlendirme yapmam lazım. Mesela orada şafak külü kullanıyorlar. 12 sağlık veriyor. Gladyatörü kritiklediğin zaman 10.5 sağlık veriyor. Bu demek oluyor ki şafak külü sizin için öncelikli bir ekipman değil. Yani gidip gladyatörün kritiklisi varken siz atıyorum işte Cehennem Çölü setinin 12 sağlık veren göğüslüğünü yapmadan, eldiven navar yapmadan gidip buraya şafak külü yapmayın. Yani gladyatör işinizi görebiliyor. Onun dışında bir şey vardı. Neydi o itemin adı? Kara Lord'un kutsaması. Hani bir süre Kara Lord'un kutsamasıyla idare edebilirsiniz. Yani gidip de bir anda şeye geçmeye çalışmayın. Cehennem Çölü göğüslüğüne geçmeye çalışmayın. Zaten hani hemen yapamayacaksınız bunları. Önceliğiniz savunma sağlık veren ekipmanlarla bu komutanı kullanmak olsun. Çünkü zaten temel prensip olarak bu mantığın üzerindeler. Sonrasında onların önerdiği en optimum hale doğru gitmeye çalışırsınız. Yani mordan başlarsınız. Hatta yer yer savunma veren başlık olarak mesela şeyi kullanabilirsiniz. Mavi başlığı falan da kullanabilirsiniz. O şekilde ilerlersiniz. Zaman içerisinde diğer ekipmanlar da gelir. Acele etmeyin, sakin olun. İmkanlarınız dahilinde savunma sağlık çerçevesinde ilerlemeye gayret gösterin. En optimum hali de ekipmanların bu şekilde. Takılar konusuna gelecek olursak, şimdi dostlar takılarda şöyle bir durum var. Biz saklı hançeri ilk önce tercih ettik ama bu kesinlikle muazzam bir doğrudur, tartışılamaz gibi bir şey söz konusu değil. Biz bunu tercih etmemizle ilgili ön kriterlerimiz var. 3 madde olarak sayayım ben size bunu. Birincisi, oyunda en çok iş gören, fark yaratan stat sağlık statı ve siz rakipten sağlık statını kırıyorsunuz. Aynı zamanda bunu zeval yüzüğü %10 ihtimalle tetiklenirken bu ekipman %30 ihtimalle tetiklenerek yapabiliyor. Yani çok yüksek bir ihtimal ile bu ekipmandan faydalanıyorsunuz. Ve 3 defaya kadar birikip %15'e çıkabiliyor ve 3 saniye üzerinizde kalabiliyor. Bekleme süresinin olmaması da 3. nedenimiz. Yani bu etki ortadan kalktıktan sonra 5 saniye sonra tekrar başlatabilirsin %30 ihtimalle gibi bir koşul yok. Bu etki 3 saniye sonrasında etki üzerinden kalktığında %30 ihtimalle tetiklersen yeniden kullanabiliyorsun. Bir bekleme süresi yok. Çok uzun süre rakibin sağlığını elinden alıp ve sıklıkla kullanabileceğin, savaş boyunca, savaş uzun sürerse çok çok, savaş kısa sürerse de yine ihtimali yüksek olduğu için Hatırı sayılır bir şekilde faydalanabileceğim bir ekipman olduğundan dolayı biz ilk önce masraflı da olduğu için bu ekipmanı tercih ettik. Bizim tercih sebeplerimiz bunlar. Siz gidip Zeval'de yapabilirsiniz. Siz gidip Mora'da yapabilirsiniz. Diğer ekipmanları da yapabilirsiniz. Hatta öfke borusu bile yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Benim öncelik tercihimde bunlar benim daha çok hoşuma giden seçenekler olduğu için ben bu ekipmanı yaptım. Daha doğrusu Diçka'nın hesabında bu ekipmanı tercih ettik diyelim. Böyle bir durum mevcut. Ekipmanlarla ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Atladığımız bir şeyler illaki olmuştur. Yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Aklınıza takılan soru işaretleri varsa yine yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bu seriye hangi komutanlarla devam edelim isterseniz onları da yine yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız bir beğeni bırakıp kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.